AlpShiftY kanalından herkese selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer iki bin yirmi altı oynayacağız. Yani kısaca D L S oynayacağız arkadaşlar. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere yeni sezonumuz başladı. Ocak sezonu herkese hayırlı olsun dostlarım. Biz de bunu özel sezon pesimizi aldık dostlarım. Gördüğünüz gibi diğer sezon peslerde yaptığım gibi buralarda bırakıp bırakmayacağım ve sonuna kadar gideceğim dostlarım. Hızlı bir şekilde paramı ve altınımı ve elmasımı kasacağım. Şimdi size kısa bir şekilde takımımı göstereyim. Takımımız bu şekilde arkadaşlar. Ufak bir fizyoterapist kullanalım. Takımda herkes fullensin. E, Dream League Live'da beşinci kümeye düştüm dostlarım. üçüncü kümedeydim. Oyun oynamadıkça, e, girip çıktıkça, e, saçma goller yedikçe beşinci lige düştüm. Umarım birinci lige sizinle birlikte hep birlikte çıkarız dostlarım. Çok kısa bir şekilde videoya geçmeden önce videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanalda abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlarım. Şimdi Dream League Live'a geçiyoruz. Hadi. İnşallah beşinci kümeden de dördüncü, üçüncü kümeye tekrar çıkarız. Bakalım hayırlısı. Kairat Almaty böyle bir takım var gerçekte galiba. Ben öyle biliyorum yani. Taraftarlarımız bütün stadı doldurmuş durumda. Julian Alvarez. Hadi oğlum bakalım. Isak, Isak, Isak. Isak kendi gitti. Hoca çalmadı bu sefer faulü. Nuno Mendes. Alamadı. Nuno Mendes. Nuno Mendes. Yetiş oğlum Haaland'a. Haaland'dan değişik bir top attı. Güzel de bir gol attı rakip. Kimmiş o? Kylian Mbappe. Şaşırdık mı? Hayır. Kylian Mbappe gerçekten oyunda fazla bir forvet arkadaşlar. Haaland da öyle. Yani herkese nasıl ikisi geliyor ben onu anlamıyorum. Bana gelmiyor yani dostlarım. Şu anda rakibin golünü izlemekle meşgulüz. Ama biz bu maçı ne yaparız? Çok fazla maç döndürdük bu kanalda arkadaşlar. Yine de döndürmeyi deneyeceğim. Şimdi Julian Alvarez. İşte kıskanın dostum bu golleri yani. Julian Alvarez. Isak, siz yapamıyorsunuz böyle golleri. Ama İsak'ı da kızdırdılar. Alexander Isak kızdı. Alexander Isak bugün yine Shorts'a düşüyor. Ve Shorts'tan gelen arkadaşlarımız da kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmasınlar dostlarım. Çok güzel bir gol attık. Tık modumu yakaladım. Haydi şimdi işin savunma
Gerekiyor. Bakalım savunma kısmında bu işin neler yapabileceğiz arkadaşlar. İnşallah savunma kısmında da iyi bir şekilde devam ederiz. Ver bakalım Scott McTominay. Alexander Isak. O da verdi. Şimdi Muhammed Salah. O da oynadı, olmadı. Şu anda ses AirPods bağlandı ama kesilmiş olabilir arkadaşlar. Şarjı birmiş çünkü AirPods'umuzun. Neyse devam edelim. Trincao, Lamine Yamal. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok dostlarım. Hiçbir sıkıntımız yok. Bakalım. İnşallah umarım da bu maçı yeneriz dostlarım. Güzel bir şekilde galibiyete uzanan taraf biz oluruz. Bakalım hayırlısı diyelim. Artık ee, şu anda sesim diğer videolara göre bir tık daha kötü geliyor olabilir. Çünkü dediğim gibi E, AirPods'umuzun şarjı bitmiş. E, olsun, sıkıntı yok. Siz bunları sıkıntı yapacak izleyicimiz değilsiniz bizim. Julian Alvarez aldı. Tek başına, tek başına götürdü ve yaptı golü dostlarım. Julian Alvarez muazzam bir gol atıyor dostlarım. İşte bu. iki bir öne geçtik. Bakalım. Bu arada arkadaşlar ben de size sezon pass'in avantajlarından bahsetmek isterim. Zaten çok video yaptım bunun üstüne. Yani her videomda ufak ufak konuşmaya, değinmeye çalışıyorum sezon pass'le ilgili. Arkadaşlar oyun siz e, yani insanlardan bir tık öne geçmek istiyorsanız bu oyunda gerçekten güzel gol yedik bu arada. İnsanlardan bir tık öne geçmek istiyorsanız bu oyunda e, sezon pass almanız gerekiyor. Çünkü e, sezon pass adam yüz para kasarken siz üç yüz kasıyorsunuz, beş yüz kasıyorsunuz dostlarım. O yüzden de gerekiyor yani. E, paranız, bütçeniz yeterse alın derim. Ama geçen senelerden kalma D L S takımlarınızda iyiyse bence çok Dream League Pass'i tercih etmeyebilirsiniz. Ben eski hesaplarımı bağlayamadığım için şu anda Dream League Pass'i tercih ediyorum ve içerik ürettiğim için. Ee, Isak aldı mı? Alexander Isak gene aldı. Gene vurdu. Ah be. Ah be Isak. Courtois nasıl tutuyor? Biz de şaşırdık. Galiba Courtois'ydı. Van Dijk vurdu kafayı. Yine Tiba. Courtois. Şimdi oraya Nuno Mendes. Bakalım dünyanın en iyi sol beki. En hızlı sol beki. Ama Haaland sende nasıl aldı topu? Sen herhalde bir yoruldun. Yorulduysan söyle, seni değiştirelim dostum. Nuno Mendes. Yorulmadım. Topu ver, vereceğim dedi Trincao'ya. Trincao gidiyor. Trincao ilk yarının son dakikalarına girilirken Trincao verdi. Nuno Mendes güzel bir ortada yaptı. Alexander Isak vuramadı. Alexander Isak vuramadı. İlk yarının son düdüğü de geldi dostlarım. Bakalım devam edelim. Kairat Almaty'ye karşı umarım galibiyeti uzanan taraf biz oluruz dostlarım. Ve bu arada çok kısa bir şekilde sizlere yirmi level olduğumda klan açacağım arkadaşlar. İnşallah bir dahaki videoya kadar yirmi level olurum. yirminci seviyeye ulaşırım ve siz de o klana gelirsiniz. Zaten o videonun konusu direkt başlığı klan olacak. Orada sürekli birbirimize maç atarız. Zaten biz yayınlarımızda yayındaki takipçilerimizle maç atıyoruz dostlarım. Yayınları da takip etmeyi unutmayın ve bunun için ne yapmanız gerekiyor? Tabii ki bildirimleri açmanız gerekiyor. Ben yayın açtıkça sizin de görmeniz gerekiyor dostlarım. Bakalım Alexander Isak indiremedi. Kötü oldu. O Cancelo, Van Dijk ama evet alanda vermedi orada topu Van Dijk. Isak. Isak Van Dijk'ı geçti ilk pozisyonda. Ama olmadı. Cancelo Maffeo değişikliği. Maffeo da güzel asistler yapmıştı birkaç video önce. Bakalım Isak aldı döndü. Dön artık Isak. Dön artık Isak. Dön oğlum. Gerçekten dön. Öyle olmuyor. Shorts'a atıyorsun. Güzel gol atıyorsun. Bir short spot çıkarıyorsun kendine Isak ama gol yapamıyorsun kritik dakikalarda. Yine adam aynı taktiği denedi. Herhalde buglu taktik o da. Oyunda birkaç tane böyle taktik var. Bakalım Nuno Mendes, Lamine Yamal onun yanında koşuyor. Ama Julian Alvarez'i gördü, atamadı. Scott McTominay topla koşacaktım Scott McTominay ile.
Ama gelmedi. Oyun çıkmadı. Oyun top çıkmıyor ve oyuncu değiştiremiyoruz dostlarım. Şu anda Bremer. Güzel geçti rakiplerini. Joao Cancelo. Muhammed Salah. Yine uzun bir top attık. Alexander Isak'ın önüne doğru. Isak mı, Van Dijk mı? Semih mi, Rooney mi? Serşan mı Rooney miydi galiba o? Hemen Julian Alvarez çıkarıp yanına, İsak'ın yanına uzun bir adam soktum beyler. Yapacak bir şey yok çünkü şaka. Kim yorgun baba? Kim yorgun? Antonio Silva. Bremer değişikliği de yapayım. Defansa bir yeni bir taze kan girmesi gerekiyor. Hadi bakalım, bu maçta galibiyete ula- ulaşmam lazım. Şart. Bakalım. Bir sürü bütün oyuncuları çıkardık. O da aynısını yaptı. Bakalım Maffeo verdi. Arda. Arda'dan güzel orta. Isak vuramadı. McTominay Isak alamadı. Orada Arda karıştırdı girdiği gibi. Dominik Solanke kaldırdı, vuramadı. Şaka. Tiba Kuntua gerçekten muazzam uzandı dostlarım. Son dakikalarda güzel pozisyonlar yakaladık. Arda. Arda ama alçak vuruşa uzun zaman önce bastığım için. O top da çıkmadı. Korner çizgisine değdi. İnanılmaz bir an. Bu oyunda ilk defa karşılaşıyorum dostlarım bu arada. Maffeo indiremedi. Nuno Mendes ters kademede. Bakalım alabilecek mi? Tamam. O da aynı hata yaptı bizimle. seksen yedinci dakikadayız dostlarım. O da gülüyor. Biz de gülelim ona. Ee, inşallah golü yakalarız. Solanke indirdi. Alexander Isak indirdi. Dakika doksan, Isak gidiyor. Alexander Isak'ın golü geldi. Alexander Isak yaptı golü arkadaşlar. Alexander Isak, maçta üç iki öne geçiyoruz. Bakalım galibiyete uzanabilecek miyiz? Şimdi Dominic Solanke, Maffeo, Antonio Silva, milli yıldızımız Arda Güler. Evet, maç bitti. Güzel bir şekilde galibiyete uzanan taraf biz olduk dostlarım. Çok sevindim bu duruma. Bakalım ne verdi. iki yüz on sekiz Dream puan takviyesi, bayağı iyiyiz bu arada. Bakalım iyi bir oyuncu geldi mi? Reece James var. Sağ kanat, sağ bekte. Hiç gerek yok. Ee, bakalım Griezmann. Griezmann'a da gerek yok beyler. Bu arada yanlışlıkla Chevalier'i aldım arkadaşlar. Yani yanlışlıkla oldu. Ee, bakalım takımı dizsin tekrar. Ee, güzel. Sıkıntı yok. Hemen yeni bir maça geçiyorum dostlarım sizinle birlikte. Dream League Live'da bakalım bu maçta neler yapacağız. Umarım yine galibiyete uzanan taraf biz oluruz. Barca takımıyla oynuyoruz. Son beş maçta galibiyet yok. Bizim de son beş maçta bir galibiyetimiz var. Ama ee, birkaç hata yaptığım için oyundan çıkmak zorunda kaldım. Mateus var orta sahada. Yani ben de artık şu Dream Puan tavsiyem, e, Dream Puan takviyelerimle Dream Puanımı kasıp e, hızlı bir şekilde özel oyuncu almak istiyorum artık. Sıkıldım. Orta sahaya mı gelecek? Forvet'e mi gelecek? Nereye gelecekse gelsin. Alexander Isak. Hızlı başladık mı? Başlayamadık. Alexander Isak golü yapamadı dostlarım. Olsun, olsun, olsun. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Julian Alvarez hemen koştu. Van Dijk Julian Alvarez'den hızlı. Onun da defans tandemi Van Dijk ve Rüdiger aslında. Korkutucu bir defans gerçekten. Sürekli müdahale yapan, sürekli sert oynayan iki adam derken Harry Kane altı pasla buluşturdu.
Kötü bir gol yedik dostlarım. Yine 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 geriden dönebilecek miyiz bakalım. Julian Alvarez. Evet hocam. Çalmadın, çok güzel. Nuno Mendes Kounde'den alamadı topu. Mendes bugün maça kötü başladı. İlk on üç dakika onun kanadından gelen gol yedik. Yine Harry Kane'i buldu. Yine direkt Harry Kane'le kaleye denedi. Ama Şaka şimdi top aldı. Alexander Isak. Abi Van Dijk Isak'a göre küstelik alıyor biraz. Harry Kane. Bizim de Van Dijk'ımız var ama biliyorsunuz ki. Şimdi Alexander Isak görebilirse aradan gördü de. Julian Alvarez topu biraz daha sola sürmesi gerekiyor ama süremedi. Yani yine yine Van Dijk orada. Bizim de Van Dijk'ımız iş yapıyor bu arada bayağı. Abi Dominic Solanke geçen maçı kazandırdı bize. Yedekten giren mavi kart. Mavi kart deyip geçmeyin işte arkadaşlar. Böyle oluyor. Yedekten girdi ve geçen maçta nasıl indirdi Isak topu? Siz de gördünüz. Muazzam indirdi ve Isak da gerçekten takdire şayan bir şekilde bitirdi. Julian Alvarez Rüdiger'le birlikte koşuyor. Alamadık topu. Kalecisi Scott, Scott, McTominay vurdu. Kalecisi kim onun ya? bir otuz beş falan Samba. Gerçekten bir otuz beş falan halde. Joao Cancelo. Joao Cancelo indirdi. İsa'nın önüne. İsak yere düştü. Şıpıdıp oturdu. Olmadı İsak, yakışmadı dostum. Şaka. Şimdi Julian Alvarez'i atak tazeleyeceğiz. Bakalım. Abi sen böyle toplar atarsan Rafinha olmaz ama dostum. Gerçekten olmaz. Gerçekten olmaz yani. Bir şey diyemiyorum. İlk otuz dokuz dakika maç yine çok sakin, rakip bulduğu bir pozisyonla maçta öne geçme şansını yakaladı. Scott McTominay, Bremer. Güzel bir kontrol. Kontrol. McTominay. Muhammed Salah. Alexander Isak bir anda önüne attı. Van Dijk anlayamadı. Hadi Van, hadi oğlum Isak. Van Dijk yine üstelik aldı.
İşte bence ikinci yarının altmışta oyuna girmesi gereken ismi Domenico Solanke. Bakalım yedeklerimize. Arda Güler de geçen maç etkiliydi. Arda Güler'i de alabiliriz. Bakalım
kimi alacağız oyuna.
Hadi dostum artık. Varsa çok fazla. Fabio Cannavaro yazmış. Fabio Cannavaro aslında C ile yazıyor rakibin ismi bu arada. Eğer bir yerlerde bizi izlerse ona da selam olsun diyelim. Bu arada çok kısa tekrar bir hatırlama yaparsam çok iyi olacak dostlarım. Videoyu beğenip
yorumlar yapmayı unutmayın ve abone olup bildirimleri de açarsanız videolardan hemen haberdar olursunuz ve bizim için çok önemli bu. Şimdiden teşekkür ederim yapan arkadaşlara. Şimdi şaka. Julian Alvarez indirdi Rafinha. İkinci yarı hızlı başlayan bir shift'i var. Takımımızın ismi de o diye söylüyorum arkadaşlar bu arada. Rafinha iyi de orta. Isak kalk vur oğlum. Scott, Mac, Tominay kalecinin üstüne neden vurdun dostum ya? Kalecinin ofansif alıyorum artık bizi. Artık hücum yapma zamanı geldi dostlarım. Artık bu maçı koparmamız lazım derken Harry Kane'e çok iyi bir uzun pas geldi. İki pasta geldiler kalemize. Harry Kane kaleye vurdu ama üstten out.
Arda Güler oyunda. Hemen müdahale edelim arkadaşlar. Kim yorulmuş? İshak yorulmuş ama İshak'ı değiştirelim. Tamam, yorulmuş, yapacak bir şey yok. Şaka. Nico Paz değişikliği. Bakalım Nuno Mendes de çok yorgun. Maffeo, Pezzella ve bakalım yapamıyorum. Evet, Bremer sahada kaldı. İki kanat bekimi de değiştiriyorum dostlarım. Çünkü e, yorgunlar. Nuno Mendes de yorgun ve şey de yorgun. E, Cancelo da yorgun. Oyuna giren oyuncular mavi kart, sen ne yapıyorsun? Kötü takımın var diyebilirsiniz ama onlar gerçekten iyi katkı veren adamlar bizim için. Bakalım Domenico Solanke bakın nasıl indiriyor topu, görüyor musunuz arkadaşlar? Direkt indiriyor. Julian Alvarez de aldı. Hocam keşke sola sürseydim topu ya. Nereden sağa sürdüm? Arda. Arda çok iyi yerden aldı topu. Domenico Solanke at önüne. Bir de yapabilsen kaleye. Bir de bunlarda olsan büyük ihtimal oyunun en iyi kartlarından biri olacaksın Solanke'cim. Solanke gene attı önüne. Solanke açtı da ortayı. McTominay. Büyük kaptan. McTominay nereden döndü top? Scott McTominay yine yaptı büyük kaptanlığını. Son anda yine sahneye çıktı. Çıktı ama olmadı dostlarım. Nasıl kaçar bu pozisyon? Heung-min Son. Heung-min Son attı, olmadı. Haydi beyler. Son artık dakikalar. Nico Paz verdi Scott McTominay. Rakibinde benim de dizilişim aşırı bir şekilde dağılmış durumda. Ama Rüdiger'i var ve Rüdiger topu kesti. Messi. Messi, Maffeo verdi şimdi. Scott McTominay ısrarla topu istedi orta sahada. Arda Güler verdi Domenico Solanke'ye. Solanke götüremedi. Rüdiger, Nico Paz verdi. Julian Alvarez iyi de döndü. Julian Alvarez çok iyi geçti rakiplerini. Julian Alvarez vurdu. Kaleci Samba. Samba kariyer maçını oynuyor. Gerçekten zorlanıyorum şu an. Hadi Rafinha. İyi bir orta oğlum. Sen de kadroya döndün artık. Rafinha vuramadı. Nico Paz kesemedi Heung-min Son'u. Şu anda defansımız bomboş. Maffeo ve rakibin üç oyuncusu kapışıyorlar şu an. Lewandowski indirdi. Değişik hareketler Lewandowski. Bu golü atarsa gerçekten efsane bir gol attı. Yapacak hiçbir şeyimiz yok dostlarım. İkinci maçımızı kaybettik. Olur, böyle şeyler olur. Yani ama siz de bana hak verin ki çok fazla pozisyona girip kaybettik. Yapacak bir şey yok dostlarım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Maçın oyuncusu gerçekten bence de Antonio Rüdiger. Gerçekten çok iyi bir maç çıkardı kendisi. Ödülleri aldı, ne var? Bakalım transferlerde biri var mı? Kunde gelmiş. Almayacağım dedim. Almayacağım. Ee, Malen var. O da yavaş. Zaccagni var. Şu anda bir oyuncu almıyorum arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın dostlarım. Sizleri seviyorum. Görüşürüz Çift Aile.